Başbakan moralim benim de bozuluyor diyor. Başbakanın morali niye bozuluyor diye düşünüyorum. Bence moralinin bozulması için bir neden yok. Keyfinin yerinde olması lazım. Yani her istediğini elde ediyor. Bir şikayetini haklı kılacak bir şey yok. Bir eli yağda, bir eli balda. Kendisi, çevresi, eşi, dostu istediğini dinletiyor. Egemenliğini kurmuş. Ama niye morali bozuluyor? Ben size söyleyeyim. Başbakanın moralini bozan seçim anketleridir. Her şey yolunda ama seçim anketleri yolunda değil. İktidarı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmışsanız o zaman elbette ya iktidarı kaybedersek ne olur? Bu yaptığımız işlerin hesabını bize sorarlar mı diye düşünmeye başlar. Ama asıl temel neden iktidarın kaybedilmekte olduğu gerçeğidir.
CHP lideri Baykal, partisinin İstanbul Kongresi'nde yaptığı konuşmada ekonomiden Cumhurbaşkanlığı görev süresine kadar pek çok güncel konuyu değerlendirdi.
Bir de son günlerde bir Cumhurbaşkanlığı tartışması açtılar. 5 yıl mı, 7 yıl mı? Demek istiyor ki bazıları, ya bu 7 yıl yürürlükteyken seçildi, bu 7 yıl sürdürüversin. Ortada bir anayasa var. Şu anda yürürlükte olan anayasa. Bu anayasa diyor ki Cumhurbaşkanlığının görev süresi 5 yıldır. Nokta.
Diyarbakır'da hakim karşısına çıkan DEP eski milletvekili Hatip Dicle, Habur'dan giriş yapan teröristlerin serbest bırakılmasını İçişleri Bakanı'nın ayarladığını öne sürmüştü. Baykal konuşmasında hakimleri bakan ayarlamışsa bakanı kim ayarladı diye sordu.
Ben PKK'ya üyeyim. Beni buraya Öcalan gönderdi. İşte mektubu diyerek gelen birisinin Türk Ceza Kanunu'nun 221. maddesine yerleştirilerek serbest bırakılmasını ayarlama yoksa, ayarlama söz konusu değilse hukukun içine sığdırmak nasıl mümkündür? Bütün millet burada bir ayarlama olduğunu açıkça söylemiyordu ama seziyordu. Şimdi ayarlama itiraf edildi. Peki yandaş yargı varsa, hakimler ayarlanıyorsa, savcılar ayarlanıyorsa hukuk nerede? Adalet nerede?
CHP lideri son günlerde Türkiye'de kurumlar arasında yaşanan gerilimin de uzun zaman önce uygulamaya konulan bir tertip olduğunu söyledi.
Anayasa değişiklikleri hazırladı bugünkü iktidar, biliyorsunuz. Ne yapacak? Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu milletvekillerinin tayin ettiği hakimlerle dolduracak.
Anayasa Mahkemesi'ni milletvekillerinin seçtiği hakimlerle dolduracak. Böylece siyaset Anayasa Mahkemesi'ni, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu egemenliği altına alacak. Şu andaki kavga bu.